Ne kadar yoruldum bugün de be. Öf, yaramazlık yapmak da zor. Bu polis Kaan'ın dedesinin arabası değil miydi ya? Şunu bozsam mı ne yapsam? Bugün de böyle yapayım. Ama bunlar içerideler. Yemek yiyorlar. Beni hayatta duyamazlar. Aa, burada bir yeri kırdım sanki. Ha, dur bakayım iyice vurayım da gidemesinler. Ay, ay sanki söktüm bir yerleri. Benzin deposu mu ki burası? Ah, saçmalama ya. Benzin deposu yanda oluyordu. Ay ne var ne yokmuş bu arabanın içinde. Ha, neler varmış? Vurayım vurayım da kırayım. Ne yapayım, başka yolu yok zaten. Heh. Oh oh şöyle şöyle vurayım ha. Vurayım şöyle oh. Kırayım da polis Kaan bir daha binemesin. <laughs> O annesi yok mu o cadı annesi? O cadı annesi beni yine yakalayacak. Ay çok yoruldum. Ne? Sesler mi geliyor? Aman yarabbim, yakalanacak mıyım? Ay nereye saklanacağım? Ay şu bagaja mı gireyim, altına mı gireyim, üstüne mi gireyim? Bak ya hep böyle oluyor. Allah'ım nereye gireceğim? Allah'ım şurada köpek yatıyor, sağ tarafa kaçamam. Sol tarafa gidemem. Bagaja da sığmıyorum. Allah'ım nereye gireceğim ben? Ay şuraya girmeye çalışayım, dur bakayım. Şu bagaja bir gireyim. Ay Allah'ım at bacaklarını. Allah. Aa, tam oldum sanki buraya ya. Kim kapatacak? Ay biri kapatsa bari. Ay Allah'ım kapatamıyorum. Bacaklarım havada kaldı. Ne olacak böyle? Allah'ım Allah'ım yakalanacağım yine. Yine mahpushanelere atacaklar beni. Allah'ım polis Kaan gelse de beni bir kurtarsa arkadaşım. Ay ne yapacağım? Ay uykum da geldi, çok da yoruldum. Ama bir daha yaramazlık maramazlık yapmayacağım. Asla kötülük yapmayacağım.
Nereye gittin Kaan? Anne, aa ben sen arabaya geldin zannettim. Aa. Aa, arabanın bagajını açık mı unutmuşuz biz? Aa, Allah Allah. Heh. Bunlar ne? Oğlum sen arabada oyun mu oynadın? Aa. Aa. Aa, sesler geliyor. Ne oluyor burada böyle ya? Kaan! Anneciğim bu arabanın bir yerlerini mi kırdın? Ne yaptın sen? Allah Allah. Allah'ım burada ne var? Aa! Seni deli seni.
Allah inandıramıyorum ben kendimi. Yahu şurada yoruldum, 2 dakika uyuyayım dedim. Bagajın kapağı kapandı, kafama düştü. Uykum geldi, bayıldım. Ayıldım, iğneler oldum, doktorluk oldum.
Sen ne anlatıyorsun ya? Sen burada ne anlatıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bıktık, usandık artık senden. Gelmeyeceksin. Beni bekle burada. Kaldır çabuk ellerini. Kaldır çabuk ellerini. Vallahi keserim seni. Kaldır çabuk ellerini. Hareket etmiyorsun. Anladın mı beni? Yeter. <gasps> Aa, ne yapıyordun bu balyozlarla? Arabayı kırıyordun değil mi? O arabayı da sen kırdın değil mi?
Yok vallahi ben kırmadım. Ay ben kırmadım ama şimdi inanmayacak ki bu cadı kadın. Ne yapacak beni şimdi bu?
Seni saracağım. Seni paket gibi yapacağım. Seni. Ondan sonra seni artık gideceğim. Şuradaki dereye atacağım seni artık. Kalk çabuk. Kalk çabuk. Kalk seni dereye atacağım.
Kalk ablacığım. Ne bu böyle beni sardın deli gibi? Mumya mıyım ben neyim? Allah'ım köpekler saldıracak bana şimdi. Ne olacağım ben böyle?
Şşt, düş önüme. Düş önüme, seni dereye atacağım. Git. Yeter artık. Bıktım ben senden. Seni şu dereye yuvarlayacağım. Heh, yürü git. Heh, yürü git artık. Buraya gelmiyorsun. Öyle bağlı bağlı gez bakalım nereye kadar
Allah'ım yarabbim, bu kadın deli midir divane midir? Uzaylı gibi beni attı buraya. Ben nereye gideceğim? Ben bir garip Keloğlanım. Eşeğim, eşeğim bile yok. Şuradaki heykel eşeği de vermediler. Ben nasıl gideyim? Vallahi şimdi köpekler ben parlak parlak saldıracaklar bana. Şşt, polis abla, polis cadı abla. Ay cadı demeyeyim, dur daha çok kızar. Polis abla ne olursun şu ellerimi bari çözeydin. Hiçbir şey yapamıyorum. Ne yaptım ben böyle kaldım yahu. Deli midir divane midir bu kadın? Kaan. Kaan'ı gideyim de vurayım bari, sessizce gideyim Kaan'ı bulayım ben. Heh, iyi fikir. Gideyim, kendimi çözdürmem lazım. Böyle gezemem ben sokakta. Allah'ım yarabbim. Yapmayacağım bir daha kötülük mötülük. Kötülükten hiçbir şey olmuyor. Bundan sonra iyilik yapacağım ben. Ben bir garip Keloğlanım. Kaan. Kaan arkadaşım Kaan. Ah, gideyim de şu çocukla oyun oynayayım. Ben de çok sıkıldım çok.
Kaan, önümüzdekileri gördün mü oğlum? Kaan, annişkom. Ay Kaan meyve suyu içiyormuş. Koca koca kepçeler var. Bak bak, kamyonu toprak yüklüyor anneciğim. Hem de bir, iki, üç tane oğlum, gördün mü?
Ne üç be? Bir,
2, 3, 4. Ben kepçeleri saymıştım. Ay arkadaşlar bir bakar mısınız? Ay vadinin içinden geçiyoruz. Bakın bakın şuna bir bakın. Nasıl toprak yüklüyor, nasıl toprağı boşaltıyor. Aa, buradaki kepçe küsmüş herhalde diğer arkadaşlarına. Aa, ona kamyon vermemişler. O tek başına takılıyor orada. Aa, gördün mü? Ay Kaan bak. Bak bir tanesi daha anneciğim. Görüyor musun? Toprak koyuyor. Aa, oradan alıyor, kamyonun sepetine dolduruyor. Doldur doldur, hadi çabuk doldur, biz de görelim. Bak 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 nasıl dolduruyor, kaldırdı. Ona boşaltıyor.
Anne var.
Evet anneciğim bak. Burada da kocaman kamyonlar var. Aa, ileride de kocaman dozer var Kaan. Bak ilerideki kocaman dozeri gördün mü? O da herhalde artık yorulmuş, dinleniyor. Değil mi Kaan? Sen dozer kullanmak ister misin? Büyük dozeri kullanmak ister misin? Ya da bir tane, sen hatırlıyor musun? Bir tane videomuzda onların tekerine çıkmıştın. Kocaman tekerleri var bizim arabamız kadar. Değil mi Kaan? Ay kamyon yolunda git, tamam mı? Küçük kamyon Tayo muydu? Neydi Kaan o? Küçük kamyon var.
Leo.
Ha, küçük kamyon Melo. Bye bye kamyon.
Leo, Leo.
Ha, Leo. Leo mu? Ay bilmiyorum işte adını. Ya ay bir tane daha geliyor.
Leo.
Bir tane daha kamyon geliyor. Bak bak bak. Bunların hepsi sepetlerini doldurmaya geliyorlar. İlerideki yola toprak götürecekler. Yol yapıyorlar.
Bak tünel mi?
Evet, yolda tüneller var. Ay bir tane araba bizi geçti. Oo bakın toz bulutuna bakın. Bak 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 toz bulutu oldu. Ay biz de içinde kaldık toz bulutunun.
İşten de çıkıyor.
Kaan bak iki tane kamyon daha sepetini doldurmaya geliyor. Gördün mü? Ay merhaba minik kamyonlar. Merhaba. Tık tık. Merhaba. Ay tozun içinde Kaldık. Bak Kaan, bu da onu yarışıyor herhalde. Bu onu geçecek sanırım. Biz yine tozun içinde kaldık.
Bir tane daha görürüz belki.
İleride belki bir tane daha görürüz tabii. Bir sürü kamyon geçiyorlar. Yolu yapmak için uğraşıyorlar. Değil mi? Bakalım bizim yolculuğumuz devam ediyor çocuklar. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.